Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere Hollanda'nın Mayıs ayı gündeminden bahsedeceğim. Ee, şu anda tatildeyim. O yüzden e, ses birazcık daha kısık geliyor olabilir. Çünkü mikrofonum falan yok ama bakın nasıl bir disiplinle hala tatilde de size video çekiyorum. Ee, aslında bu ay yine çok hareketli bir ay olduğu için özellikle de siyaset alanında videoyu ertelemek istemedim. O yüzden şu anda size video çekiyorum. Ee, şu anda Hırvatistan'da tatildeyiz ama tabii ki yine de Hollanda gündemini takip ettim ve birazcık size anlatacağım. Ee, bu uzun zamandır yaptığım bir seri. Önceki ayları şuradan bulabilirsiniz. Şimdi e, videoya her zaman yaptığım gibi siyasetle, yani en sevdiğim alanla başlıyorum. Evet, öncelikle şimdiye kadar olanları birazcık tekrar özetleyeyim. Hollanda'da seçimler olmuştu iki bin yirmi üç yılında ve P V V yani sağcı Wilders'in partisi seçim birincilikle bitirmişti. Ama birinci bitirmesi tek başına bir hükümet kurmasına, yani çoğunluğa sahip olmasına yetmiyordu. O nedenle de aslında koalisyon görüşmeleri hemen başlamıştı. Birinci tur koalisyon görüşmeleri olumsuz sonuçlanmıştı. Hangi partiler uzlaşmaya çalışıyordu? P V V, V V D, N S C ve B B B. Ee, bu dört partinin uzlaşmaya bir tur çalıştı. Çok temel farklılıkları olduklarını söylediler. Bunlar da en temelde mülteciler alanındaki çok ciddi farklılıklar ki e, Wilders gibi birazcık da B B B yani Çiftçi Partisi daha sağcı, daha uç şeyler isterken V V D ve N S C daha böyle merkez sağ çizgide kalıyordu. Ekonomide ve mülteciler alanında çok temel uzlaşma problemleri vardı. İlk tur olumsuz sonuçlanmıştı. İkinci tura yine bu dört partiyle başladık. Çünkü neden böyle olmuştu? İlk turda uyumsuz davranan V V D yani Dilan Yeşilgöz ve N S C yani Omtzigt e, halktan tepki çekiyordu ve oyları giderek düşüyordu. Anketler bize bunu söyledi. Yani halk ne istemişti? Bu koalisyonun kurulmasını. Yani artık halk Hollanda'nın yıllardır yönetildiği gibi birazcık merkez sağ, birazcık merkez sol partilerden oluşan bir koalisyon değil, direkt sağcı bir koalisyon istiyordu. Bunun da altında en temelde işte ekonomik problemler, mülteciler kaynaklı problemler, Rusya-Ukrayna savaşı kaynaklı Ukrayna'ya harcanan yatırımlar, destekler vesaire gibi şeyler vardı. Ee, ve Avrupa'nın polisi, Avrupa'nın destekçisi haline getirilmeye çalışan Hollanda durumu vardı. Haliyle de halk e, sağ artı soldan karışık bir koalisyon değil, direkt sağcı bir koalisyon istiyordu. Hollanda yıllardır koalisyonla yönetiliyor bu arada. E, ikinci tur görüşmeler bu şekilde başladı. Yine hani anlaşamıyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor falan filan dendi ama sonuçta baskı artmıştı ve en temel sorun alanlarından biri olan Wilders'in başbakan olma ihtimalinin de ortadan kalkmasıyla birlikte, yani Wilders'in e, hükümeti kurabilmek için yaptığı bu fedakarlıkla birlikte hükümet kuruldu. Yani anlaştıklarını duyurdular. Şu anda hala bir hükümetimiz yok çünkü bir başbakanımız yok, ondan bahsedeceğim ama dört parti temel noktalarda uzlaştığını açıkladı ve bir Bildiri gibi bir şey yayınladılar. Yani biz şu alanlarda uzlaştık ve bunları yapmak istiyoruz dediler. Onunla ilgili detaylı bir video zaten çektim. Şurada bulabilirsiniz. Genel olarak neler demişlerdi? Tabii çok daha katı bir mülteci politikası dediler. Mültecilerin hem alımlarıyla ilgili, Avrupa'da dağılımlarıyla ilgili düzenlemeler vardı. Hem onlara verilmiş işte vatandaşlık hakları, ev hakları gibi birçok hakta, aile birleşimi hakkı gibi birçok hakta kısıtlamalar vardı. Dil sınavının artırılması, vatandaşlık süresinin arttırılması falan gibi yine mülteci ve göçmenleri zorlayan birçok madde vardı. Kalifiye göçmen alımında ilgili daha detaylı e, incelemeler yapılacağını söylemişti. Hollandaca beklentilerin artacağını söylemişlerdi. Uluslararası öğrencilerle ilgili Hollandaca eğitim opsiyonlarının arttırılacağını söylemişlerdi vesaire. Ana olarak mülteciler konusunda ve göçmenlik konusunda birçok zorlaştırma e, vaat ettiler. Yapabilecekler mi, yapacaklar mı e, fırsatları olsa bile göreceğiz. Bunun dışında tabii ki e, yine ekonomi alanında bazı değişiklikler vaat ettiler. Sağlık e, primlerinin düşürülmesi, çocuk bakım yardımının daha da ücretsiz hale getirilmesi, desteklenmesi ve bazı alanlardan işte e, etkinlikler, tiyatrolar, gösteriler gibi bazı alanlardan da vergilerin artırılması gibi vaatlerde bulundular. Ama tabii ki plan en çok dikkat çeken boyutu göçmenler, mülteciler üzerine olan kısmıydı. Şimdi böylelikle zaten bu ayın en önemli gündeminden size bahsetmiş oldum. Hollanda'nın hükümeti kurulmaya bir adım daha yaklaştı. Ana konularda uzlaşıldı. Wilders'in başbakan olmayacağı da netleşti. Peki tabii ki bu uzlaşmaların halkta nasıl etkileri oldu? Tabii ki mülteciler, işte azınlık grupları, öğrenciler vesaire birazcık şüpheli ve birazcık rahatsız. Genel halka baktığımızda da onlarla ilgili de, e, olumsuz yorumları olanlar var. Wilders'in kendi seçmeninden bu planı yetersiz bulanlar var e, ciddi bir oranda. Aslında plan oldukça katı olsa bile onların beklentilerini demek ki karşılamamış. Bunun dışında e, planı beğenen ama uygulanabilirliğini düşük bulan, bu partilerin aslında aynı dünya görüşünde olmadığını ve hükümetin uzun süre devam edemeyeceğini söyleyenler de var. Yani böyle bir plan var ama e, uygulanabilir mi, uygulanacak mı gibi sorularda e, hakkında soru işaretleri olanlar sadece biz göçmenler değiliz. Halk da emin değil, gerçekçi mi değil mi? Hükümetin uzun süre varlığını sürdürebileceğiyle ilgili şüpheleri olan da ciddi bir kesim var. Şimdi burası Hollanda'nın genel siyaset atmosferiydi ve burada bir netleşme eninde sonunda iyi kötü varıldı. Ve ikinci bir soru hemen gündeme geldi. Başbakan kim olacak? Ee, başbakan konusundaki ilk söylentiler Plasterk'i işaret etti. Plasterk kimdi? Bu başarısız olan birinci tur görüşmelerinin e, ara bulucusuydu. E, bu kişinin başbakan olacağı ile ilgili bir öneri çıktı ortaya. Çok kısa sürede hemen kendisinin böyle skandalları diyeyim, e, öne sürüldü. E, bunlar da neydi? Bir patent krizi vardı. E, öne sürülen bir de e, Omtzigt'le, N S C'nin lideriyle yaşadığı bir tartışma vardı. Bunların hiçbiri dün olmuş şeyler değil. E, ama belli ki birileri bu kişiyi istemediği için adı duyulur duyulmaz hemen e, belli e, geçmişteki olayları tekrar gündeme getirildi ve kendisinin adaylığı bir anda zaten hani birkaç saat içinde gündemden tekrar düşmüş oldu.
E, peki başka kim olabilir diye tekrar tabii ki bu tartışmalar devam etti. Birçok ismin adı geçti. Bazıları istemediğini açıkça söyledi. Bazıları çekimser yorumlarda bulundu. E, ama eninde sonunda süreç ilerledikçe bir isim çok daha öne çıkmaya başardı. Bu isim de Dick Schoof. E, peki kendisi kim diye bakarsak kendisi bin dokuz yüz elli yedi doğumlu ve eski bir P V D A üyesi, yani İşçi Partisi'nin üyesi. Ve zaten de şeyi söyledi bu arada, hani herkesin başbakan olmak istediğini ve P V V'nin içinde bir parti üyesi olarak da yer almayacağını e, açıkça söyledi. Siyasi kariyerine baktığımızda da iki tane önemli, çok önemli tabii ki pozisyon olduğunu görüyoruz. Birincisi şu anda zaten Adalet ve Güvenlik'ten, e, Güvenlik Bakanı. E, daha öncesinde de I N D'nin yani Göçmenlik Ofisi'nin başkanlığını yürütmüş bir isim. Yani herkesin yaptığı ve çok, e, bizim için çok daha olayları anlaşılır hale getiren benzetmeyle birlikte bu isim Hollanda'nın Hakan Fidan'ı aslında. E, hatta şöyle espriler de yapılıyor. Şu anda başbakan olması <laughs> konuşulan, e, kişinin adının Dick olmasıyla ilgili çok şaka yapılıyor ama oraya geçiyorum. E, hakkında tabii en sö- temel söylenen şey şu ki onun hakkında bir skandal çıkmayacak. Çünkü zaten skandalı sizden önce biliyor olurdu deniyor. Haliyle de birazcık daha böyle, e, istihbaratla, güvenlikle ilişkili bir isimden bahsediyoruz. E, tabii ki herkese eşit olacağım, herkesin başbakanı olacağım gibi vaatleri olsa da uygulamada neler yapacak tabii ki göreceğiz. E, şu anda kendisinin, e, başbakan olacağına kesin gözüyle bakılıyor ama yani bu bir siyaset sonuçta, yarın çıkacak bir skandalına bakar ama dedikleri gibi kendisinin siyasi geçmişi nedeniyle bir skandalın çıkamayacağını söylüyorlar. Yani çıkacak olsa kendisinin biliyor olacağını söylüyorlar. Haliyle de böyle bir ismin başbakan olması planlanıyor. E, siyasetle ilgili de en temel şeyler bunlar. Eğer yeni bir kriz çıkmazsa e, Haziran ayının e, en fazla sonuna doğru başbakan da resmi olarak açıklanacak ve hükümet çalışmaya başlayacak. Evet, e, videomu şimdiye kadar izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Aşağıda Instagram hesabıma bireysel danışmanlık verdiğim süper P R hesaplarımı bulabilirsiniz. Şimdi videonun ikinci yarısında e, çok azıcık ekonomiden ve ev sektöründen bahsedeceğim ve birazcık da başka başka haberlerden bahsederek videoyu kapatacağım. Şimdi ilk olarak ev sektörü. Ev sektörü aslında beklenildiği gibi ilerliyor. Evlere olan talep artıyor, mortgage başvuruları artıyor. E, evlere olan talebin iki bin yirmi ikideki zirvenin üzerine bile çıkabileceği söyleniyor. Yani aslında bu alanda gidişat birazcık beklenildiği gibi diye söyleyebilirim. Nisan ayında ev fiyatları da bir önceki ay yılın Nisan ayına göre, yani Nisan iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dördü kıyasladığımızda yüzde yedi buçuk kadar artmış gözüküyor. Bu da, e, daha önce, e, kullanılmış, yani ikinci el bir evin ortalama fiyatını Hollanda'da dört yüz otuz bin euronun üzerine çıkartıyor. E, yine benzer şekilde mortgage başvuruları da artmış gözüküyor. Burada da yüzde yirminin üzerinde bir artış var ve kişiler üç yüz bin euronun üzerinde bir mortgage almaya çalışıyor.
İkinci olarak da ekonomi kısmı. Ekonomi kısmında tabii ki yine iflaslar artıyor. Burada Ocak ayından beri bir önceki yıla göre iflasların yüzde kırk yedi arttığını görebiliyoruz. Bu da aslında birazcık daha önce açıkladığım şeylerle ilgili. Bunlar da neydi? Ee, pandemi sonrası dönemde birazcık dijitalleşen bütün alanlar yani yavaş yavaş batıyordu. Birazcık bu alanlarda iflaslar ve toplu işten çıkarmalar görüyorduk. Haliyle de birazcık e, iflaslar anlamında kötü bir giriş oldu iki bin yirmi dörde, böyle söyleyebilirim. Enflasyon da yüzde iki nokta yedi olarak açıklandı. E, bu da aslında bir önceki ayla stabil. E, daha önce de yüzde üç olmuştu, iki olmuştu vesaire. Genel olarak stabil bir enflasyon eğrisi var diyebiliriz. Yani ekonomik anlamda beklentiler aslında e, olumlu ve beklenildiği gibi, tam anlamıyla olumlu değil de beklenildiği gibi ilerliyor diyebiliriz. Son olarak da diğer alanlarla ilgili haberleri vereceğim ve videoyu kapatacağız. İlk olarak Filistin konusu. Filistin'in e, maruz kaldığı e, diye söyleyeceğim zulümü ve soykırımı e, karşı çıkan, bunlara karşı çıkan eylemler Amsterdam'da ve Hollanda'nın birçok yerinde yapılmaya devam ediyor. E, ve tabii ki bunlar aslında bir çağrı. E, tabii ki Filistin'e ve Gazze'ye yardım çağrısı ama bunlardan da öte bildiğiniz gibi bazı ülkeler, bazı Avrupa ülkeleri de var bunun içinde. Filistin'i eski sınırlarıyla e, kabul etti. Yani tanıdı. Yani ne yapmış oldu aynı şekilde de e, İsrail'i işgalci konumuna sokmuş oldu. Yani Filistin'i eski sınırlarıyla kabul etti. İsrail de böylece işgalci olmuş oldu. Hollanda'ya tabii ki böyle bir çağrı var. Hollanda şu anda e, böyle bir şey yapmayacağını, bunun e, çıkarları tabii ki etkileyeceğini ve çok tartışmalı bir konu olduğunu vesaire açıkladı. Yani şu anda henüz daha İsrail'i karşısına alacak kadar radikal bir şey yapmak istemedi. Ama tabii ki bu haberler İsrail'in son yaptığı hastane bombalama, işte yardım kampı bombalama gibi artık gerçekten insanlık suçu olduğu çok bariz uygulamalardan önceydi. Haliyle de belki Hollanda'nın politikası daha e, değişebilir diye düşünüyorum. Ama yine de bunu hani olumlu bir şey gibi anlatmaya çalışmıyorum. E, bütün dünyanın sessiz kaldığı bu zulüm e, ve hani bir zulüm daha olsa da birazcık daha ses çıksa da bir şey yapsam e, diye bekleyişleri çok çaresizce, e, çok utanç verici. Yani bu tartışmaya açık zaten değil. İkinci olarak vereceğim yine <laughs> alakasız haberde e, önümüzdeki Avrupa Parlamentosu seçimleri. E, aslında hani Hollandalıların buna çok ciddi bir ilgisi de yok. Seçime katılımı da çok düşük olacağı bekleniyor ama önümüzde böyle bir şey var. E, başka bir haber de Eurovision geçti. Eurovision'u çok severim. <laughs> E, ama birazcık Hollanda için skandallarla doluydu. Çünkü Hollanda'nın adayı olan Joost Klein e, ki e, yarı finali geçmişti. E, bir kavgaya karıştığı e, iddiaları nedeniyle diskalifiye edildi. Ee, burada başta aslında şey dediler, işte İsrailli yarışmacıyla yaşadığı bir tartışma falan dediler. Sonra konunun bununla alakası yok, bir kameramanla tartışmış E, kamerayı kırmış falan dediler. E, ama e, sonuçta bu e, diskalifiye edilme durumunu haksız ya da çok abartılı bulan insanlar da oldu. Haklı bulanlar da oldu. Bir kadın kameramana yaptığı muamelenin kabul edilemez olduğunu vesaire söyleyenler de oldu. E, burası birazcık daha tartışmalıydı. Ama Eurovision'da e, şu anlar dikkat çekti tabii ki. Hem e, Joost Klein'in sahneye çıkması gereken anda duyulan yuhalamalar ve alkışlamalar. Bunun dışında da İsrailli e, şarkıcının bütün e, performansı sırasında sürekli yuhalanması dikkat çekti. Tabii ki İsrail'in şu anda Eurovision'da varlığını sürdürüyor olması bile çok ciddi bir tepki konusuydu. O nedenle bundan da kısaca değinmek istedim. Arkada da yıkıldım bu arada. Devam. Son olarak da Anma Günü ve Özgürlük Günü geçti. Bunlar neydi aslında? Öncelikle Hollanda'nın İkinci Dünya Savaşı'nda kaybettiği kişileri ve Hollanda'nın işgal edilmesini e, anıyorduk. Birazcık daha böyle yas günüydü. Biliyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı o kadar da eski bir tarih olmadığından hala yaşayan insanlar var. Savaşı görmüş, o dönemi yaşamış. E, ondan bir gün sonra da aslında özgürlüğü kutluyor Hollanda. Liberation Day'i var. Yani e, Hollanda aslında Almanya'nın kaybedişini ve tekrar topraklarında özgür, bağımsız bir devlet olmayı kutladı. E, burada da önemli nokta bana göre şu. E, biliyorsunuz tabii ki Hollanda ile Almanya komşu ama Almanya'nın bu işgal nedeniyle aslında Hollandalılar Almanlara çok bayılmaz. Özellikle de böyle konu ırkçı, faşist bir şey olduğunda da Alman gibi olmamak, Almanlara benzememek gibi böyle övgüleri vardır. Haliyle de bu anlamda birazcık enteresan bana göre. E, komşu olmalarına rağmen bu İkinci Dünya Savaşı'nda yaşananlar nedeniyle burada aslında e, kutlanan şey Almanya'nın kaybedişi. Gerçek aslında bu. E, bu geçtiğimiz ayla ilgili vermek istediğim haberler de bunlar da. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Umarım videomu sevmişsinizdir.